Ampisilin sülbaktam infüzyonu 22 Eylül 2020. Yazan Yunus Emre Ayhan, seslendiren Fatma Çakmak. İntravenöz uygulama. Ampisilin sülbaktam enjeksiyonluk steril su veya uyumlu olduğu bir solüsyonla sulandırılmalıdır. Oluşabilecek köpüklerin kaybolması ve tam çözündüğünün gözle tetkiki için bir süre bırakılmalıdır. Doz 3 dakikadan daha uzun bir sürede bolus enjeksiyon olarak veya daha büyük dilisyonlarda 15-30 dakika süreli intravenöz infüzyon halinde verilebilir. Sülbaktam sodyum birçok IV solüsyon ile geçimlidir. Ampisin sodyum ise dekstroz ya da diğer karbonhidratları içeren solüsyonlar içinde daha az dayanıklıdır ve kan ürünleri veya protein hidrolizatları ile karıştırılmamalıdır. IV infüzyon için kullanılabilecek çözücülere ait kullanım süreleri aşağıda belirtilmiştir. Çözücü, ampisin sülbaktam konsantrasyonu, kullanım süresi. Enjeksiyonluk su, steril su 45 mg mililitreye kadar, 45 mg mililitre, 30 mg mililitreye kadar. 8 saat 25 santigrat derecede, 48 saat 4 santigrat derecede, 72 saat 4 santigrat derecede. İzotonik sodyum klorür 45 mg litreye kadar, 45 mg mililitre, 30 mg litreye kadar. 8 saat 25 santigrat derecede, 48 saat 4 santigrat derecede, 72 saat 4 santigrat derecede. Yüzde dekstroz su 15-30 mg mililitre, 3 mg mililitreye kadar, 30 mg mililitreye kadar. 2 saat 25 santigrat derecede, 4 saat 25 santigrat derecede, 4 saat 4 santigrat derecede. Laktatlı ringer solüsyonu 45 mg mililitreye kadar, 45 mg mililitreye kadar. 8 saat 25 santigrat derecede, 24 saat 4 santigrat derecede. Diğer solüsyonlardaki konsantrasyon ve kullanım süreleri için kısa ürün bilgisine bakınız. Yetişkinler Doktor tarafından başka şekilde tavsiye edilmediği sürece böbrek fonksiyonu normal olan erişkinlerde ampisin sülbaktamın mutat günlük doz aralığı 1,5 gram, 100 mg ampisin artı 500 mg sülbaktama tekabül eden bir flakon ampisin sülbaktam 1 gram ila 12 gramdır. 8000 mg ampisin 4000 mg sülbaktama tekabül eden 8 flakon ampisim sülbaktan 1 gram. Sülbaktamın günlük maksimum dozu 4 gramdır. Önemli not. Ampisin sülbaktam kombinasyonunu içeren preparatlarla ilgili sıkça yapılan hatalar nedeniyle doz ve maksimum doz bilgileri paylaşılmıştır bu kombinasyon kullanıldığında olası reçeteleme ve uygulama hatalarını en aza indirmek için preparatin dozu ya açıkça yazılmalı ya da flakon cinsinden ifade edilmelidir. Örneğin 4x1 flakon veya 4x1 1000 mg ampisin artı 500 mg sülbaktan. IV 10 ila 15 dakikada yavaş enjeksiyonla veya 15 ila 30 dakikada IV infüzyon olarak uygulanır ampisin ve gentamisin aynı IV tüpünde karıştırılmamalıdır. Seyreltme Her 1,5 gram bir flakon veya bunun fraksiyonu başlangıçta 4 mililitrelik enjeksiyonluk steril su 375 mg mililitre ile sulandırılmalıdır. Köpüğün dağılması için beklemeye bırakılmalıdır. Çözelti berrak ve renksiz ila soluk sarı olmalıdır. Aşağıdaki çözeltilerden birinde 3 ila 45 mg mililitre nihai konsantrasyona kadar seyreltilmeli ve yavaş IV enjeksiyonla veya aralıklı IV infüzyon olarak verilmelidir. Bunlar %5 dextroz, %5 dex bölü 1 bölü 2 normal salin, suda %10 invert şeker, linger raktat, 1 bölü 6 mol sodyum laktat solüsyonu veya normal salin uygulama IV enjeksiyon minimum 10 ila 15 dakikalık tek bir doz aralıklı IV çözelti miktarına bağlı olarak 15 ila 30 dakika veya daha uzun süreli tek bir doz çok hızlı enjeksiyon nöbetlere neden olabilir.